Evet arkadaşlar. Evet, ben sağ tarafı da bitirdim. Bakın şu şekilde 7 diş haroşamızı ördükten sonra kestim. Şu da arka tarafı göstereyim size. Evet, düğme yeri öne gelecek biliyorsunuz. Şimdi yakayı nasıl yapıyoruz? Evet. Yakayı arkadaşlar aynı ön bantlarda aldığımız ilmek gibi ilmek alacağız. Evet, şurayı bir şöyle aldım. Tam arkadaşlar şu bitiş yeri var ya, buradan başlayacağız. Bu ön bantından ilmek almayacağız. Evet. Buradan bir tane ilmek çıkarttım. Bir tane boşluğa battım. Bir tane trabzan üstüne. Sistem aynı. Boşluğa burada batmıyorum. Bakın tam trabzanın üstüne batıyorum. Şöyle ön tarafta öyle yaptım bir adet. Tam buraya batıyorum. Yani bir ilmekten bir ilmek. Bu ön tarafta yapmıştık ya kesme işlemi. Burada bakın şöyle alıyorum burayı. Bu kesme boyunca aynı işlemi bakın yaptım. Şimdi gelelim, bu arttırma yerleri önemli tabii ki. Şimdi buraya bir tane aldım arkadaşlar. Bir tane şuradan alttan girelim. Bir tane boşluğa. Evet. Bir tane buradan alacağım. Alttan girdim. Evet. Tekrar şurada bakın bir iki tane ilmek kesmişim. Tekrar oradan bir tane aldım. Tekrar bir tane boşluk. Bu şekilde arkadaşlar ben ön tarafı göstereyim. Siz elimi takip edin. Evet. Bir tarafı göstereyim. Diğer tarafta bunun aynısı olacak. Bir boşluk, bir tane trabzanın bittiği yerden. Evet. Buralarda sorun yaşayabilirsiniz. Biraz alması problem olabilir. Bakın şöyle gösteriyorum. Evet. Çok pot olsun istemiyorum. Gergin de olsun istemiyorum. Arada bir tane fazla ilmek alabilirsiniz. Hiçbir sakınca yok. Ama mantığımız o. Bir boşluktan, bir tepeden. Arada bir de bir fazla. Mesela diyelim bu yaka boyunca 4 tane ilmek fazlalık alabilirsiniz. Bakın. Şimdi ben bu boşluğu alıyorum tekrar. Tekrar zincirin üstünden.
Bakın burada bir yer var. Ona battım. Tekrar boşluğa battım. Tek kat oldu. Burayı arkadaşlar 3 diş haraşo öreceğim. Evet, şimdi düz yere geldim artık. Düz yere geldim. Bir tane aldım. Bir tane üstten battım. Boşluktan tekrar zincirin dibinden boşluk ve zincirin dibi, tekrar boşluk, zincirin dibinden, boşluktan, zincirin dibinden, boşluktan, zincirin içinden, tekrar boşluk, tekrar zincir. Evet. Evet arkadaşlar, bakın omuz dikişine geldim. Şimdi burada iş daha kolay. Her bir yerden bir tane ilmek çıkartıyoruz. Her bir yerden, arka taraftan. Çünkü arkanın nasıl diyeyim, biraz toplanmasını istiyorum. Yaka çok açık olsun istemiyorum. Evet bakın, şu arttırdığım yere geldim. Evet. Tekrar boşluk, zincirin içinden, boşluktan, tekrar boşluk. Burada bir toplama işlemi yaptık. Bakın aradan aldım. Çünkü toplansın istiyorum arka tarafın. Evet. Şimdi geldim arkadaşlar. Bir boşluk, zincirin üstü, bir boşluk, zincirin üstü. Artık her bir zincirden arka tarafta arkadaşlar bir tane alacağım. Evet bakın. Evet. Burada bir boşluk. Tekrar zincirin üstü. Evet.
Şimdi her bir trabzandan bir adet alıyorum. Çok yaka, evet. Bu yaka işi evet zor. Ama mantığını çözdükten sonra hiçbir zorluğu yok
arkadaşlar.
Hani kimisi sorar, kaç ilmek aldınız? İnanın ilmeğin hiçbir önemi yok. Siz gelişi güzel aldıktan sonra ilmeği saymanıza arkadaşlar hiç gerek yok. Zaten başlangıç ve bitişleri aynı şekilde yapılıyor. Kesme işlemleri belli. İlmek zaten ona göre çıkacak. Bakın. Trabzanların üstüne geldim. Evet, arkayı da böylece arkadaşlar ne yaptık? Tamamladık. Öne geldik. Bir boşluk. Tekrar şurada aldım. Omuza geldik mi? Gelmedik daha. Burada ne yap?
Evet arkadaşlar, yakayı 3 diş sıra haroşa ördükten sonra bakın düzgün bir yaka oldu. Kesme işlemi yaptım. Şimdi arkadaşlar yakaya ufak bir dantelden bir yaka, düşük bir yaka yapmak istiyorum. Güzel olsun diye. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi size onu göstereyim. Buradan başlıyorum. Bakın. Şuradan arkadaşlar tam buradan bir tane ileriden başlıyorum. Şuradan bir ilmek aldım. Sağlamladım. 1 2 3 4 zincir çektim. 1 2. Bakın 2 diş düz örnek atladım. Üçüncüye battım arkadaşlar. Bir ilmeğini aldım. Battım. Evet. Şurada bir tane tekrar zincir çektim. Yanına gelen yerden bakın tam yanındaki düz ilmekten bir ilmek çıkarttım. Sağlamlaştırdım. 4 zincir. 2 tane atlıyorduk bakın. 1 2 ikinciyi atladım. 1 2. Şu üçüncüden şunu çıkartayım. Evet. Üçüncüden bir ilmek aldım. Burayı tek kat kullanıyorum arkadaşlar. Evet, bir zincir çektim. Yanındakine battım. Bunu bu şekilde yaka boyunca arkadaşlar çalışacağım zincirlerimi. Daha sonra örnek kurulumuna geçeceğim. 4 zincir çektim. 1 2 atladım. Bakın. 1 2 tane düz atladım. Şuradan battım.
Siz eğer buradan almakta zorlanıyor iseniz şu haraşodan da bir tane alabilirsiniz ama ben yakayı biraz daha alt tarafta kalsın istediğim için böyle yaptım. Evet. Oradan da üst taraftan da alabilirsiniz. Yani şuradan daha belirgin olur, daha güzel olur. Ama ben yakayı düşük birazcık düşürmek istediğim için bu şekilde bir yöntem tercih ettim. Evet. Gene 4 zincir. 1, 2, 2 atladım. Üçüncüde bir tane battım. Bir zincir çektim. Hemen yanındaki düz örgüden hemen yanındakinden alıyorum. Evet. Ne yapıyorum? 4 zincir çektiğim zaman 2 tane düz örnek atlıyorum. Üçüncüye başlıyorum. Evet. 1, 2, 3, 4. Aynı işlemi bakın. 1, 2 tane düz atladım. Üçüncüden bir tane aldım. Bu şekilde arkadaşlar bunu yaka boyunca yapacağım ve örneğini kurduğum zaman görüşelim. Evet arkadaşlar, yaka boyunca zincir işi çalışmamızı yaptım. Şimdi 4 zincirle tekrar buradan bir tane aldım, ilmek kapattım. Şimdi arkaya döndüm. Artık modelimizi kurma aşamasına geldik. 1, 2, 3, 4 zincirle yukarı çıktım. 4 tane doldurdum arkadaşlar. 2, 3 tane bir de zincir vardı. 4 sayıyorum onu. Evet. Tekrar 4 zincir çektim. 4 tane doldurdum. Basit bir yaka yapacağım. 2, 3, 4. Evet. Üzerine hiç zincir çekmeden ilmeğimi aldım. Şu bir tane arada boş yer vardı ya, bakın şurada bir tane çekmiştik. Bunun ortasına bir tane trabzan yapıyorum. Evet. Tekrar 4 zincir. Pardon, 4 tane trabzan. 2, 3, 4. Evet. Ortaya 4 zincir arkadaşlar. Evet, gene 4 tane trabzan. Daha sonra bu trabzanlar büyüyerek yakayı oluşturacağız. Diyelim bu sırada 4 yaptım. Bir dahaki sırada da 4. Ondan sonra 5 5, 6 6 yaparak yaka çalışmamızı bitireceğiz. Evet, çok bildik ve tanıdık bir model. Herkesin yapabileceği bir model. Kolay model olsun istedim. Evet, gene 4 tane arkadaşlar yapıyorum. Bu sırayı sıra sonuna kadar tamamlayayım. İkinci sırada göstereceğim tekrar size.
Evet arkadaşlar, ilk sırayı tamamladım. Sonuna burada 4 tane yaptım ya, 5.'yi de battım. Dönmek için o kenar ilmeği olacak. 6 tane zincirle yukarı çıktım. Şimdi buraya tekrar şu ortadaki yere 4 tane dolduruyorum arkadaşlar. 2, 3, 4. Bunun böyle volanla durduğuna bakmayın. Daha sonra düzelecek çünkü. Evet. Çünkü ilk etapta öyle oluyor. 1, 2, 3. Ortada 4 zincir. Tekrar 4 tane dolduruyorum. 2, 3, 4. Tekrar bir tane doluyorum. Şu ortada bakın. Tekli battığımız yer var ya, şuraya önden giriyorum. Arkadan çıkıyorum. Bu orta direk oluyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Tekrar yapalım. Hiç zincir yok arada. Evet. Gene 4 tane dolduruyorum. 4. Evet. 4 zincir. Tekrar aynı yere 4 adet trabzan. Evet. Tekrar bakın. Şu 4 taneyi atladıktan sonra şu ortada 5. öyle diyelim. Şu ortada tekli var. Buna önden giriyorum. Arkadan çıkarak şöyle bir olay oluşturuyorum. Bakın. Evet. Bakın o bir önceki yaptığımız potluk yavaş yavaş kaybolacak. Evet. Tekrar ortaya 4. Bunu sıra sonuna kadar tekrarlayacağım arkadaşlar. Şu öbür sırada arkadan geldiğimiz zaman bunu da şuradan batmamız gerekiyor ya, bunu da şuradan alacağız. Bakın şu şekilde, yani önde bunun belirgin olmasını istediğim için öyle oldu. Evet. Bakın bu şekilde devam edeceğim. Evet, bir sonraki sırada tekrar 4 tane dolduracağım. Öbür sırada 5 tane doldurarak devam edeceğim. 2 tane veya 3 tane beşli yaparım. Dolayısıyla yaka çalışmam da bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, kolay bir model. Evet, bitmişinde görüşelim. Evet arkadaşlar, yakamızın son sırasına geldim. Yani 2, 4, 6. sıraya geldim. 3 tane arkadaşlar, 3 sıra 5 tane yaptım. Evet.
Pardon, 2 tane 4, 2 5, 3 5, bir tane de 6 tane dolguyla siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bakın ilk sırada ne yapmıştık? Sık sık yapmıştık. O sıklık kayboldu. Çok düzgün bir şekil aldı. Bakın oval. Arkayı da göstereyim size arkadaşlar. Evet. Bu şekilde de yaka kalabilir. Yaka bu şekilde de kalabilir. Ama üzerine ben ufak bir nasıl diyeyim, bir pıtırcık falan koymak istiyorum. Bakın son sırasında sizinle beraber yapalım. Evet. Şu şekilde. Hep önlerden aldım arkadaşlar. Şurayı bitirdikten sonra hiç arada zincir yok. Önden aldım. Evet. Devam ediyorum şimdi. Evet. Bakın burada 6 tane doldurmuşum. 2, 4, 5, pardon, bir tane de 6. Son sırada 6 tane dolgu yaptım. Evet, üzerine bir tane aldım. Bakın bu önden böyle bu şekilde ön tarafa böyle giriyorum. Arkadan nasıl yapıyorsunuz derseniz, arkadan da şuradan diyelim ördük. Şuradan alıyorum. Evet, şuradan alıyorum. O artık bilindik bir model oluyor. Evet, tekrar üzerine arada zincir yok. Üzerine ipliğimi aldım. 6 tane arkadaşlar trabzan yapıyorum. Ortaya 4 zincir çektim. Tekrar 6 tane trabzan yapıyorum. İnce iple normal tığla örmek inanın arkadaşlar çok zor. Hep araya takılıyor. Gerçekten çok zorlandım bunu örerken. Evet, bakın gene bu şekilde alıyorum. İki seferde çıktım. Tekrar üzerine doladım. Artık son sıramıza geldim. Ufacık bir buharla arkadaşlar. Yaka çok güzel, gayet şık. İstediğimiz volanı da elde ettik. Evet, fazla volanlı şeyleri sevmiyorum. Ama böylesi çok şık oldu. Evet, 5, 6. Şurayı da nasıl dönüyorum onu da göstereyim arkadaşlar. Aldım. Tam şu 6 zincirle yukarı çıkmıştım. Tam onun dibine batıyorum.
Evet. Bakın. Şimdi burayı ipliğimi koparacağım. Evet. İpliği kopartıyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan aşağıya burayı da sık iğne ile dolduracağım. Şuralarda birer pimpirik olsun istiyorum. Şuralarda da bakalım, ona daha karar vermedim. Onu da yapacağım ama evet, siz bunu bir görün istedim. Evet, olay bu kadar. Şimdi düğmeleri dikilecek. Kol ağızlarına da ufak pimpirikler yapacağım. Etek ucuna yapacağım. Son bitiminde görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, kazağımızın, daha doğrusu hırka çalışmamızın sonuna geldik. Evet, arkası ön ve arka bedenler biliyorsunuz dikişsiz. Bakın şöyle 10 adet düğme koydum. Hırkalarda sık düğme güzel oluyor. Evet arkadaşlar, yakası da böyle. Bakın çok düzgün oldu. Zor bir çalışma kabul ediyorum. İnce bir iple bayağı bir emek istiyor ama yaptıktan sonra emeğinize gerçekten değiyor. Bilmediğiniz, anlamadığınız herhangi bir yer varsa bana YouTube'dan da Instagram adresimden de sorabilirsiniz. Hiç çekinmeden sorabilirsiniz. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diyorum. Şu düğmelerimizi de şöyle hafif bir ilikleyelim arkadaşlar. Evet, şimdi yeni olduğu için düğme yerleri bir hayli zor giriyor. Ama alıştıktan sonra biliyorsunuz sorun değil. Evet. Tekrar arkadaşlar yeni bir çalışmada görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.